Kızıl gezegen Mars'a hoş geldiniz. Güneş'ten dördüncü gezegen olan Mars, ince bir atmosfere sahip kayalık bir dünyadır. Yüzeyi, Güneş sistemindeki en etkileyici jeolojik oluşumlara ev sahipliği yapar. Güneş sisteminin en büyük volkanı olan Olympus Mons'tan, Güneş sistemindeki en büyük kanyonlardan biri olan Valles Marineris'e kadar. Mars'ta bir uzay giysisi olmadan 5 saniye geçirirseniz ne olur? Mars'ta sürdürülebilir bir yaşam alanı nasıl oluşturulabilir? Mars havası ve toz fırtınaları insan hayatta kalması için ne gibi zorluklar doğurur? Mars'a ulaşmak küçük bir başarı değildir. Şu anda Mars'a yapılan görevler Dünya ve Mars'ın hizalanmasına bağlı olarak yaklaşık 6 ila 9 ay sürmektedir. Mars'a vardığınızda ilk fark edeceğiniz şey ince atmosfer olacaktır. Bu atmosferin basıncı Dünya'nınkinden %1'den daha azdır. Kendi gezegenimizde hissettiğiniz yer çekiminin yalnızca 1/3'ü kadar yer çekimi hissedersiniz. Mars atmosferi esas olarak karbondioksitten oluşur, azot ve argon izleri bulunur. İnsan hayatta kalması için gerekli olan oksijen ise yalnızca %0,13 oranındadır. Mars'a bir uzay giysisi olmadan adım atarsanız, düşük basınç nedeniyle vücut sıvılarınız birkaç saniye içinde buharlaşır ve bu da neredeyse anında ölüme yol açar. Mars için tasarlanan uzay giysileri, basınçlı bir ortam sağlamak, oksijen temin etmek ve karbondioksiti gidermek zorundadır. Ayrıca radyasyona ve aşırı sıcaklıklara karşı da koruma sağlarlar. Mars soğuktur. Ortalama yüzey sıcaklıkları yaklaşık 60 santigrat derecedir. Sıcaklıklar gündüz ekvator civarında 20 santigrat dereceye kadar ısınabilirken geceleri kutuplarda 125 santigrat dereceye kadar düşebilir. Mars, dünyaya benzer şekilde eksen eğikliği nedeniyle mevsimlere sahiptir. Ancak Mars'ın güneş etrafındaki turunu tamamlaması 687 dünya günü sürdüğü için Mars'taki mevsimler neredeyse iki kat daha uzundur. Mars'ta bir gün sol olarak adlandırılır ve yaklaşık 24 saat 39 dakika sürer. Bu, dünyanın gün uzunluğuna yakın olması nedeniyle Mars'ta insan adaptasyonu için avantaj sağlar. Mars'ta hayatta kalmak için sürdürülebilir bir üs inşa etmeniz gerekir. Bir üs için doğru yeri seçmek çok önemlidir. Faktörler arasında su buzuna erişim, radyasyondan korunma ve kaynaklara yakınlık yer alır. Mars'taki yaşam alanları basınçlı, yalıtılmış ve radyasyondan korunmuş olmalıdır. Güneş panelleri, güneş ışığını yakalamak için kullanılabilir. Bu, Mars'ta birincil enerji Kaynağı olacaktır. Mars'ta insan hayatını sürdürmek için güvenilir bir gıda ve su kaynağı gereklidir. Mars'taki su başlıca buz halinde bulunur. Özellikle kutuplarda ve yeraltı katmanlarında. Mars'ın ince atmosferi az miktarda su buharı içerir. Gelişmiş teknoloji bu buharı potansiyel olarak toplayabilir. Ancak buz çıkarma yöntemine kıyasla daha az verimlidir. Mars'ta gıda yetiştirmek, toprak eksikliği ve zorlu koşullar nedeniyle büyük bir zorluktur. Bilim insanları Mars toprağını organik atıklar ve dünya kaynaklı bakterilerle birleştirerek uygun bir büyüme ortamı yaratmayı araştırıyorlar. Mars'taki seralar bitki yetiştirmek için kontrollü ortamlar oluşturabilir. Bu seralar basınçlı, sıcaklık kontrollü olmalı ve zayıf güneş ışığını tamamlamak için yapay aydınlatmayla donatılmalıdır. Patates, marul ve turp gibi hızlı büyüyen dayanıklı bitkiler iyi adaylardır. Genetik modifikasyon da mahsul dayanıklılığını ve besin değerini artırmada rol oynayabilir. Mars'ta toz fırtınaları sıkça meydana gelir ve küçük yerel olaylardan haftalar veya aylar süren gezegen çapındaki fırtınalara kadar değişir. Toz makineleri tıkayabilir, güneş panellerinin verimliliğini azaltabilir ve yaşam alanının bütünlüğüne zarar verebilir. Koruyucu önlemler başarısız olursa bu toksik tozun solunması ciddi akciğer hasarına veya zehirlenmeye neden olabilir. Ayrıca tozun aşındırıcı yapısı uzay giysisi kontalarına veya yaşam alanı sistemlerine zarar verebilir. Bu da Mars'ın sert ortamına maruz kalma nedeniyle ölümle sonuçlanabilecek felaketlere yol açabilir. Ama ya Uranüs'ü ziyaret ederseniz, işte bu başka bir videonun konusu.